Aleyna Tilki'nin son çıkarmış olduğu klibi illaki izlemişsinizdir. Oradaki örümcek detaylarına çok benzeyen bir örümcek detayı var. Gaziantep kebap salonu yazıyor. Tabii Adana'nın kebabını tutar mı bilmiyorum ama klipte Shadi rolünü oynayan kadın gecelikle ve hemen arka tarafında da İslami bir yazıyla duruyor. Benim fazlasıyla dikkatimi çekti. Neredeyse klibin birçok yerinde var. Bu detay örümcek detayı. Murda'nın Rüya klibindeki bazı detaylara yer verelim mi? Benim çok fazla dikkatimi çeken birkaç tane detay var. Bu detayı sizlerle paylaşacağım. Bu detay hakkında eğer bilgileriniz varsa lütfen yorum kısmından belirtin. Ve bir sonraki videonun konusunu da belirlemek istiyorsanız lütfen yorum kısmına bunu eklemeyi unutmayın. Şimdi Murda'nın Rüya klibinin içindeki detaylara geçelim. Videoyu başa sardım ve şimdi ilk detayla başlıyoruz. İlk detay, Murda bu klibi farklı bir prodüksiyon şirketine yaptırmış. Devamında da ilk dikkatimi çeken rüya yazısının altındaki bu uzun yazılar. Bu uzun yazılar hakkında bilginiz varsa lütfen yorum kısmından belirtin. Devam ediyorum. Klip güzel başlıyor ve ikinci bir detay benim fazlasıyla dikkatimi çekti. Neredeyse klibin birçok yerinde var. Bu detay örümcek detayı. Örümceğin ne anlam ifade ettiğini biliyorsanız yorum kısmından belirtin. Devam ediyoruz. Murda bayağı bir hüzünlü bir şekilde ve ikinci yine örümcek detayını görüyoruz şu an. Hemen Murda'nın sırtında bir örümcek detayı var. Yine devam ediyoruz. Bakalım başka hangi detaylar var. Benim çok fazla etkilendiğim farklı bir detay var. O detaya doğru gidiyoruz şu an. Evet, klip gerçekten güzel. Klipte bir sıkıntı görmedim. Çok sözlerde bazı şeyler var ama sıkıntı yok. İkinci detaya geldik arkadaşlar. Birazcık geri sarıyorum. İkinci detay, neredeyse klibin çoğunda bulunan cami figürü. Yani klipte neredeyse birçok yerde İslam dinine artık atıfta mı bulunmuş yoksa arka fon olarak mı kullanmış tam olarak anlamış değilim. Biraz sonra göreceğiniz görüntü biraz sizi üzebilir. Devam ediyoruz. Evet. Shadi kötü bir rüyaymış. Üzülüyorum bazen burada ya. İnşallah gerçekte böyle bir şey yoktur. Devam edelim. Evet. Gayet iyi bir şekilde klibi yapmışlar. Ve diğer beni çarpıcı bir şekilde etkileyen ve üzen bir detaya geldik. Bu detayın beni üzme sebebi bu. İşte şu an gördüğünüz an benim üzüldüğüm anlardan bir tanesi. Bu detay beni üzdü çünkü klipte Shadi rolünü oynayan kadın gecelikle ve hemen arka tarafında da İslami bir yazıyla duruyor. Burada ne yazdığını eğer biliyorsanız lütfen yorum kısmından belirtin. Ne yazdığını öğrenmiş olalım. Arapça bilgisi iyi olan, güzel olan birisi lütfen burayı telaffuz etsin. Arka planda bir ayet mi yazıyor, bir dua mı yazıyor? Sağ üst tarafta Muhammed yazdığını ben okuyabiliyorum ama geriye kalan yerde ne yazdığını bilmiyorum. O yüzden çok iyi bir şekilde bilgi sahibiyseniz lütfen burayı telaffuz edip yorum kısmından belirtin. Beni üzen noktalardan bir tanesi burada oldu. Yani aslında İslam dininin böyle bir ortamda aslında küçük düşürmeye mi çalışıyorlar veya İslam'la böyle şeyler iç içe mi demek istiyorlar? Tam orasını anlamış değilim. Devam edelim. Başka hangi ayrıntılar gelecek? Evet, devam ediyoruz.
Benim gibi var mı Hasan'a bakan?
Murda konuşuyor ve polis detayı. Polis detayını es geçebiliriz. Niçin gösterdiklerini tam anlamış değilim. Devam ediyoruz.
Parlatan Şari tüm görümüzü hiç unutamam.
Ve videonun başında da dediğim gibi cami detayı çok fazla bir şekilde var klipte. Hemen arka planda yine cami detayını görüyoruz şu an. Ve Murda'nın üstündeki örümcek detayını da hiç es geçmek istemiyorum. Niçin örümcek? Devam edelim. Bu örümcekle ilgili küçük bir dipnot düşeceğim. Birçoğunuz Aleyna Tilki'nin son çıkarmış olduğu klibi illaki izlemişsinizdir. Oradaki örümcek detaylarına çok benzeyen bir örümcek detayı var. Benim birazcık kafamı karıştırmadı değil. Devam edelim. Yine aynı şekilde örümcek detaylarını görüyoruz ve arka planda yine camiler var. Yani camilerin sanki arka dekor olarak kullanılmış ya da klip İstanbul'da çekildiği için de her halükarda her yerde cami olduğu için ister istemez arka plan dekoru da olmuş olabilir. Bu sadece benim görüp anlattığım bir şey. Yanlış anlaşılsın istemiyorum. Devam edelim. Burada şunu çok merak ettim. Klipte ikinci bir seslendiren arkadaş var. Bu arkadaş Türk mü yabancı mı tam anlamış değilim. Sesi gayet iyi. Ben sesini gayet beğendim. Devam ediyoruz. Şadi kötü bir rüya.
Buz gibi girdin hayatıma, sen kendini sevmedikçe beni nasıl seveceksin?
Klibin geriye kalan birçok yerinde fazla aslında detay yok ama birçok yerinde cami figürü ön planda tutulduğu için beni birazcık etkiledi. O yüzden paylaşmak istedim ve burada bir şey daha dikkatimi çekiyor. Bunu görünce belki sizin ağzınız sulanmış olabilir. Daha doğrusu okuyunca. Gaziantep Kebap Salonu yazıyor. Tabii Adana'nın kebabını tutar mı bilmiyorum ama Gaziantep'in kebabı da oldukça iyidir diye düşünüyorum. Devam ediyoruz.
Yanlışların sayısız, kanatlarımı kestin beni düşürdün.
Devam ediyoruz. Klibin çoğunlukla ağırlıklı bir bölümü İstanbul'da çekilmiş. Büyük ihtimal hepsi İstanbul'da çekilmiş ama yine de burada tekrardan dikkatimi çeken bir şey daha var. Masanın üstünde dürbün ve Murda'nın elbisesinin üstündeki örümcek detayı fazlasıyla dikkatimi çekti ve hemen sağ tarafta büyük ihtimal Erikli su şişeleri var. Erikli reklam mı vermiş artık, sponsor mu olmuş tam anlamış değilim. Sponsor olsa ismi tam gözükürdü ama büyük ihtimal Erikli su. Ben en azından ne olduğunu söyleyeyim size. Ve sanırım bir de içki şişesi var. Devam ediyoruz.
Mecbur, çek vur etmeden hiç destur.
Telefonu meşgul.
Ve yine güzel bir detay daha. Hemen sağ tarafta şu an görüyorsunuz McDonald's. McDonald's sponsor olmuş olabilir diye düşünüyorum. Hemen sağ tarafta McDonald's gözüküyor. Ve burada şu an iki üç görüntü sanırım birleştirilmiş. Sol üst tarafta da Grand Aras diye bir otel gözüküyor. Ee, ya belki tesadüfen de denk gelmiş olabilirler. Tam bilmiyorum. Yine devam edelim bakalım.
Kör etti gözündeki efsun. Yeah. Sanki bir rüya, bir rüya, bir rüya. Sanki
Müzik güzel. Arka planda çalan müzik benim fazlasıyla hoşuma gitti.
Sana yaşadığım her şey rüya.
Şunu atlamadan geçemeyeceğim. Şarkıda ikinci sesi seslendiren arkadaş sadece iki cümle söylüyor sanırım. Şadi bir rüya, şadi bir rüya, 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 rüya diye devam ediyor. Farklı bir cümle kullandığını duymadım. Neyse devam edelim.
Oh, sanki bir rüya, bir rüya, bir rüya. Önümde çok uzun yol var.
Ve yemek yiyorlar, onu da atlamayalım. Ve büyük ihtimalle dürbünü İstanbul Boğazı'nı izlemek için kullanıyorlar. Ben olsam ben de kullanırdım dürbünü. Çünkü Boğaz çok güzel. Defalarca geçtiğim halde tekrardan geçmeyi çok çok istiyorum Boğaz'dan. Ve diğer bir detayı da hemen dile getireyim. Murda'nın üzerindeki örümcek deseninin hemen üst tarafında, tam okuyamıyorum arkadaşlar. Eğer okuyabilen varsa O S S olabilir. Yanlış da okuyor olabilirim. Ne anlama geliyor bilmiyorum. Devam edelim. Klibin geriye kalanında sanırım fazla bir şeyler yok. En sonunda bir şeye daha dikkat çekeceğim. Yine ilk başta dediğim şey aslında kafamı karıştırdı benim. O da şu an görüyorsunuz hem örümcek hem de cami figürünün aynı anda son görüntülerde tekrardan kullanılması biraz tuhafıma gitti. Neden kullanıldığını bilmiyorum. Acaba ne anlatılmak istemiş? Devam edelim. Ve burada komple İstanbul görüntüsü ve Şadi ile bitirecek büyük ihtimal. Evet, Şadi ile bitti. Murda'nın Rüya klibi ile ilgili bazı detaylardan bahsettim sizlere arkadaşlar. Benim atlayıp da göremediğim detaylar varsa lütfen yorum kısmından bunu belirtin. Ve benim söylediğim detaylardan bildikleriniz varsa lütfen yorum kısmında bizimle paylaşın. Bizi de bilgilendirin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.
Kaçırdım, yakalayamam. Uu, bu nasıl bir sevda? Düştüm, sen oldu yalan.